Merhaba arkadaşlar. Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu, araçlarda şu saklı güçleri ortaya çıkarttığı söylenen chip tuning olarak adlandırılan sistem nedir? Zararları nelerdir? Yararları nelerdir? Araçlara uygulanır mı? Hangi araçlara uygulanır? Bununla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi bu chip tuning olarak adlandırılan sistem arkadaşlar, aracınıza belli bir yazılım yüklerler. Bu yazılımla aracınızın performansında bir artış, yakıtında bir düşüş olur. Yani şu kapsamda bakıldığında tabii ki yararlıdır, zararları görülmeyen bir sistemdir. Lakin burada önemli olan kısım, bu işlem yapılırken yapan firmanın bu işte profesyonel olması. Çünkü herkes de yapılmaz bu işlem. Çünkü herkes bu işlemi yaparsa, şimdi yanlış işlemler yapıldığında da, şimdi siz bu işe vakıf olmayan, işini bilmeyen, daha bu işe yeni girmiş, kulaktan dolma bilgilerle bir yerden bir yazılım bulmuş, bunu aracınıza yükleyen bir yerde yaparsanız eğer, aracınıza yanlış yazılım yükleyip o aracın orijinal yazılımlarıyla oynadığında aracınız hiç çalışmayabilir, çalışır, yakıtı artabilir, performansı düşebilir, araçta ciddi performans kayıpları olabilir, araçtan duman atma olabilir, egzozdan, motor kısmından duman atma olabilir. Bu gibi çok kulağa hoş gelmeyen arızalarla karşılaşabilirsiniz. Bu sebeple bu chip tuning olayına gireceksiniz. Yani aracınızdaki saklı güçlerin ortaya çıkmasını istiyorsanız bu işi profesyonelce yapan kişilerle görüşüp profesyonel destek almanız gerekmektedir. Neden? Çünkü bu chip tuning'de her araca uygulanan yazılım farklıdır. Şimdi bu işi yapan yerlerle görüşmüşlüğümüz var. Kimileri dediğim gibi bu işi profesyonel yapıyor. Her aracın yazılımı farklı, her modelin yazılımı farklı. Kimisi de elinde 2-3 tane yazılım var. Varsayıyorum. İşte Volkswagen yazılımı. Bütün Volkswagen araçlara aynı yazılım yükleniyor ve performans göstermesi bekleniyor. Kesinlikle yanlış. Dediğim gibi her aracın yazılımı farklı, her beynin işleyişi farklıdır. Bu sebeple bu işlem yapılırken dediğim gibi profesyonelce çalışan firmalarla görüşülüp anlaşılmalıdır. Şimdi şunu soranlar oluyor, bu chip tuning olayı her araca uygulanır mı? Hayır, her araca uygulanmaz. Elektronik beyin denilen yeni nesil araçlara uygulanabilmektedir. Bir kere kesinlikle aracınızın OBD2 bağlantısı olması gerekiyor ve elektronik işleyen beyin, yani eski araçlarda olmuyor. Mesela benim aracımda da o beyinli araç ama mesela buna uygulanmıyor. Yani her araca uygulanmıyor. Aracın beynindeki yazılımlarda değişiklik yapılabilen araçlara uygulanabilen bir sistemdir. Şimdi bu chip tuning nasıl işler? Bu chip tuning genelde arkadaşlar 3 farklı bölümden oluşur.
Birinci bölümde aracınıza sadece bir yazılım yüklenir. Aracınızla uyumlu olan bir yazılım. Bu yazılımla bir miktar performans artışı, bir miktar da yakıtta düşüş sağlanır. Eğer ki bu sağlanmışsa ilk bölümde, ilk bölüm uygulanmış demektir. Çünkü ilk bölümün amacı sadece biraz performans artışı, bu özellikle yokuş çıkarken bir miktarda yakıtta tasarruf. Onun dışında bölüm 2'ye geçilir. Yani bu işi daha da ileri seviyeye taşımak isteyen insanlar için. Bu bölümde de aracın hava filtresinde, yani normal klasik hava filtresinde bir değişiklikler yapılır. Mesela açık hava filtresine geçilir ya da filtrenin işleyiş sistemiyle ilgili bir değişiklikler yapılabilir. Onun dışında aracın egzozuyla, egzoz çıkışlarıyla ilgili bir değişiklikler yapılabilir. Ve debriyaj sistemiyle alakalı değişiklikler yapılabilir. Bu bahsettiğim değişikliklerde parçalarda, yani aracın orijinalinde olanların dışında parçalarla aracı bir tür güç aktarımı yapılır. Yani bu güç aktarımıyla aracınızın performansında daha çok bir artış sağlanır. Ve en son bölüm 3. Yani bu işi daha da ileri taşımak isteyenler, ben aracımın performansında ciddi bir artış sağlamak istiyorum diyenler için motor içindeki parçalar, pistonlarıdır, segmanlarıdır. Yani bu kısımda subaplardır, bu kısımda ciddi revizyonlar yapılarak bir tabiri caizse bir Şahin'den bir Ferrari çıkartmak gibi düşünün. Yani motorda ciddi revizyonlar. Yani bu verdiğim örneği hani kimse üstüne alınmasın, hani farzı misal söylüyorum. Yani bu tarz bir değişiklik. Bu bahsi geçen değişiklikler yapıldığında aracınızı tanıyamazsınız arkadaşlar. Çok ciddi performans artışları, çok ciddi yakıtta düşüşler. Tabii bu en son bahsettiğim revizyonda yakıtta düşüşler çok görülmez ama performansta ciddi anlamda artış görülecektir. Yani anlayacağınız bu chip tuning olayı dediği aracınızın performansını arttırmak için kullanılan yazılımlara chip tuning denir ve ayrıca bu yazılımlar dediğim gibi sadece yazılımla kalmayabilir, aracın parça değişimleri yapılabilir, egzoz ve hava girişlerinde farklı değişiklikler yapılabilir. Ama orijinalinde chip tuning denilen sadece yazılımdır. Aracınıza özel bir yazılım atılır. Bu yazılımla aracınızın çalışma şeklinde görülen bazı eksiklikler giderilir ve bunlar aracınızın performansını artı olarak yansır ve yakıtına da eksi olarak yansır. Yani performansta artış, yakıtta düşüş herkesin aracında istediği şeydir bu. Kim istemez aracın performansının artışıyla yakıtının düşmesini herkes ister, yani her araç kullanan insan bu beklentiye sahiptir. Eğer ki siz de aracınızda bu tarz bir beklentiniz varsa, olması gerekenden daha fazlasını istiyorsanız, yani aracınızda orijinal araçtan daha fazlasını istiyorsanız bu tarz bir eyleme girebilirsiniz. Ama dediğim gibi kesinlikle Bu işi profesyonelce yapan firmalar tarafından bunu yaptırın. Yoksa sonra acısını çok çekersiniz. Çünkü ayrıca şöyle bir şey de var. İş bilmez bir yerde bunu yaptırırsınız. Olmaz. Aracınız devamlı stop eder. Ne bileyim, yakıt ciddi anlamda artar. Aracınız yokuşları çıkamaz. Yani hem performansı düşer hem yakıt artar gibi durumlar yaşanırsa aracınızda. Siz bunu bu sefer profesyonel bir yerde yaptırayım derken, şimdi bu arkadaşlar yazılımda nelerle oynandığını bilmediği için tekrardan bunu düzeltmek de sorunlar oluyor ve iş 3 liraya yapılacaksa 6 liraya çıkıyor. Neden? Çünkü <clears throat> hiç oynanmamış bir sistemde değişiklik yapmak bu işi profesyonelce yapan yerlerde kolay. Şimdi ben isim, marka, firma vermek istemiyorum. Sonra şey oluyor. İşte sen reklam alıyorsun, reklam aldığın için bize öneriyorsun hani falan gibi durumlar oluyor. Bu yüzden artık mümkün mertebe bir şeylerin ismini, cismini vermek istemiyorum. Benim için bir karalama kampanyası gibi oluyor. O sebeple isim vermeyeceğim. Ama dediğim gibi bu işi profesyonelce yapan insanlar tarafından hiç oynanmamış bir beyne yazılım atmak kolaydır. Çünkü ellerinde zaten şeyler var. Her araca özel yazılımlar bulunmakta. Bu sebeple oynanmamış bir araca bunu yapmak kolay. Ama oynanmış bir araçta hangi parçalarla oynanmış, neresiyle oynanmış, hangi yazılım atılmış, nerelerle ne kurcalanmış bilinmediği için tekrardan bunları sıfırlayıp eski haline getirmek zor iş oluyor. Bu sebeple de maliyetli oluyor. Dediğim gibi bu işte önemli olan profesyonellik. Profesyonelce bu işi yapan yerlere gidin ve aracınızın yazılımıyla oynatabilirsiniz. Oynattığınızda bu tarz dediği, az önce de söylediğim gibi performansta artış, yakıtta düşüş gibi durumlar söz konusu olabilir. Yine bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorun, elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.